Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Erman Kırankaya. Bugün sizlerle birlikte fırında levrek yapacağız. Bol sebzeli. Malzeme olarak havucumuz var, patatesimiz var, köy biberimiz var, kapya biberimiz var, sarımsağımız var, mantarımız var, arpacık soğanımız var, çeri domatesimiz, tereyağımız, defne yaprağımız ve baharat olarak tuzumuz, kekiğimiz, tane karabiberimiz ve pul biberimiz var. Hep birlikte başlıyoruz. İlk önce sebzelerimizi doğruyoruz. Sebzelerimizin büyüklüğü mantarlarımızın veya çeri domatesimizin büyüklüğünde olması yeterlidir. Evet, levreğimizin ilk önce pullarını kazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Elinize dikkat edin. Şu alt yüzgeçleri veya sırt yüzgeçleri levreğin çok serttir. O yüzden parmağınızı şişirebilir. Videomu ilk defa izliyorsanız ben Erman Kırankaya. Ankara, Batıkent ve Yeni Mahalle'de ailem ile birlikte balık restoranları işletiyoruz. Restoranlarımızın ismi Balıkçı Doğan. Yolunuz düşerse beklerim. Ve aynı zamanda doğa ve yaban hayatı fotoğrafları, videoları çekiyorum. Sizinle birlikte doğada da yemekler yapıyoruz. İşimden fırsat bulduğumca da, bulduğum süre zarfında da sürekli doğada olacağız. Evet, pullarımızı kazıdık. Evet, sizlerle birlikte e, levreğimizin birkaç şek- şekilde temizleyeceğiz. İlk önce yüzgeci, şey, e, solungaçlarını buradan bir bıçak atıyoruz. Daha sonra şuradan bıçak atıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Daha sonra karnından, karnına bıçağımızı çok batırmıyoruz. Batırdığımız zaman daha önceki videolarımda anlatmıştım, içinde ödü vardır. Balığımızın ödü patlayabilir. Şu şekilde, nazik bir şekilde şöyle alıyoruz. Bu şekilde çıkıyor. İçinde şu siyah bölge balığımızın böbreğiydi. Yine daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Burayı da bu şekilde güzelce kazıyoruz.
Şöyle göstereyim. Evet, diğer temizleme yöntemimiz ise buradaki solungaçtan bu şekilde bir kesik atıyoruz. Balığımızın karnını yine çok derine batırmadan bu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra şu bölgeden bıçağımızı bu şekilde karnın içine batırıyoruz. Batırdıktan sonra bu şekilde aldığınızda bakın balığımız bu şekilde çıkacak. Şöyle içini de alıyorum. Yine dediğim gibi zarı ve böbrekleri var. Karnın içindeki siyah bölge. Bu bölgede güzelce temizliyoruz. Şöyle ters çevireyim isterseniz. Evet, levreğimizin üzerine üçer dörder tane çizik atacağız. Şuradan başlıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, içi güzel pişsin diye. Tam bu hizalara gelmeyecek şekilde bu tarafa da bakın tam çaprazına dört tane bu şekilde çizik atıyorum. Üçünü de bu şekilde çiziyoruz efendim. Şu şekilde bir, iki, üç tane bu tarafa attım. Aynı yerlerden gelip balık bölünmesin diye bu tarafa ise aynı hizasına gelmeyecek şekilde bu şekilde dört tane çizik attım bakın. Evet, ocağımızın altını açıyoruz. İlk önce en geç pişen sebzelerimizi ilk alta atacağız. Ee, yağ olarak ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben çok az zeytinyağı kullanacağım. Şu şekilde yeterli olur diye düşünüyorum. Patatesimi ilk önce atıyorum. Peşinden havucumu atıyorum. En geç pişen sebzeler ilk önce. En çabuk pişen sebzeleri ise e, en son atacağız. Burada amacım çok az e, patatesi, havucu, e, soğanı çok az bir şey de olsa böyle kızartmak, öldürmek. E, daha sonra diğer sebzeleri de atıp baharatını atıp burada güzel bir şekilde harmanlayıp daha sonra hep birlikte fırınımıza geçeceğiz. Patates ve havucumuzun biraz çiğ, çiğliği gittikten sonra arpacık soğanımızı ve sarımsağımızı da içine atıyoruz. Eğer evinizde wok tavanız yoksa veya elektrikli ocak kullanıyorsanız herhangi bir tavada bu şekilde soteleyebilirsiniz. E, tahta kaşıkla karıştırabilirsiniz. Şu an kış ayındayız. Biraz sebzeyi fazla kullanıyorum. Ama sebze ve balık uyumu çok güzel oluyor. Ben e, sebzesi bol fırında balıkları daha çok seviyorum. Evet, patatesimiz ve havucumuz biraz yumuşamaya başladı. E, peşinden mantarlarımızı ilave ediyorum. Evet, biberlerimizi ve domateslerimizi atıyoruz. Bu şekilde domatesimi de atıyorum.
Şimdi efendim güzelce tuzluyoruz. Evet, pul biberimizi atıyoruz. Şu şekilde hafif acılı. Evet, tane karabiberimizi atıyoruz. Daha sonra da şu şekilde kekiğimizi atıyoruz. Evet. Çok az bir şey su atıyoruz. Ve sosumuz hazır efendim. Evet, sosumuzu güzelce tepsimize döküyoruz. Şu şekilde. Şöyle biraz sulu tarafından balıklarımızı güzelce sosa bulacağım efendim. Şöyle görüyorsunuz. Birinci balığımız şu şekilde hazır. Evet, tekrar buraya yapıyorum. İkinci balığımız da hazır. Burada yine sosa şu şekilde batırıyorum efendim. Evet. Şöyle biraz yayalım. Evet, balığımızın içine birer tane defne yaprağı koyuyorum. Her balığın içine birer tane yeterli efendim. Şuraya da bir tane. Evet. Şu şekilde. Ve kapatıyorum. Hafif arzu ederseniz balıklarımızın üzerine böyle toz pul biber veya kırmızı biber atabilirsiniz. Biraz daha böyle rengi ve görüntüsü daha güzel olacaktır. Hani salça kullanmıyorum. Eğer arzu ederseniz salça da kullanabilirsiniz ama daha sonra üzerine bu şekilde tereyağlarımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızın köy tereyağı olması çok önemli burada. Şu şekilde. Evet, üzerine yetecek şekilde bu şekilde yağlı kağıdımız var. Yağlı kağıdımı yırtıyorum. Şu şekilde ölçüyoruz. Ölçtükten sonra yağlı kağıdımı ıslatacağım. Dur. Evet, balığımızın üzerine ısladığımız yağlı kağıdımızı bu şekilde güzelce kapatıyoruz. Daha sonra üzerine alüminyum folyo yapacağım. Evet, daha sonra üzerine bu şekilde alüminyum folyomuz ile güzelce kapatıyoruz.
Evet, tepsimiz hazır. Daha önceden kızdırdığımız iki yüz derece fırınımızda bir otuz veya kırk dakika folyo ile birlikte pişireceğiz. Daha sonra on on beş dakikada folyoyu aldıktan sonra üzerini kızartacağız ve levrek fırınımız servise hazır hale gelecek efendim. Evet, fırınımıza atıyoruz efendim levreğimizi. Evet efendim, fırında levreklerimiz çıktı. Muhteşem oldu. Lezzetim de, lezzeti de eminim ki çok güzeldir. Şöyle görüyorsunuz. Evet efendim, görüyorsunuz. Muhteşem bir şekilde oldu. Şöyle bakın, derisini hafif şöyle alıyorum. Etini görüyorsunuz. Of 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 of. Harika. Mantarlarım da çok güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Soğanlarım şu şekilde yumuşacık. Evet. Patateslerimiz, evet görüyorsunuz, kekiğiyle, baharatıyla müthiş bir şekilde oldu. Evet efendim. Hani başta söylemiştim ya, sebzeler çok güzel lezzet veriyor diye. İnanılmaz bir lezzeti var. Evet, patatesler.
Özel misafirleriniz için yapabileceğiniz en güzel levrek tariflerinden bir tanesi efendim. Elimden geldiği kadarıyla anlatmaya ve pişirmeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve alttaki linkten abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.